Tepsi kalmış kadının. Börekliğini ayırsın.
Börekliğim ayrı.
Tamam. O, o önemli değil.
Nevin abla azıcık tahtanı alta kaydırır mısın?
Nevin teyzeninkini de yapacağız. Bitsin.
Sabahleyin kalkar gelirsin. Ben de kalkarım. Kızım uyuduğu yerde. Ben açarım. Sen pişirirsin.
Ya yok, saat daha erken, Nevin teyzeninkini de yaparız.
Saat iki.
Tamam, daha ne ki? Bir saatte bitmez mi o bir tepsi?
Biter.
Tamam. Arkasından Nevin teyzeninkini yaparız.
Olmaz mı? Acıklı yarısı kalır. Tabağına koyuyor. Olmadı ben fırına getiririm kız, o ta- şey yaparlar.
Terlim şekiller şekle girdiği için şu an.
Seviyorsun ya, o ekmekten yaparlar.
Tandır.
Ha, tandır. Yedi.
Yer annemin abla dolaplarımıza koyuk hepimiz biraz teslim oluyor da sabah kalkar bizim orada pişirdik düşün düşün.
Yedi tamam yedi.
Ne demek? Ne demek?
Annem yedi.
Sanım var mı? Bu da niye o kadar kanın ulan?
Onu ver pişsin onu.
Bu pişecek. Ama bekleme gene de Gülser ablanın oraya bırakın.
Oraya bırakma, ben bunu vereyim.
Oradan alsın, ben alırım.
Yırtmayasın sen.
Sevilay, Sevilay yazsın ver.
Yok o şey. O biraz dinlensin.
Tamam o zaman şu şunu bana ver.
Tamam.
Bizim Nevin abla biz
İşte iyi.
Yallah gideyim.
ya Nevin abla gedi.
Acık gidelim.
Ucu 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 gittin gittin gittin.
Mapus'a gitti gelmedi bacım.
Bütün namazların kazasını kılıyor herhalde.
Kaçtı. Herhalde.
Bu gele de ne de kadın bir şey.
Yumak alır, öbür hamuru getirirdik, yumak alır.
Yumak aldın mı Nevin abla?
Yok.
Yok.
Ey iyi ki iyi ki almamışsın.
Ahşap parmaklıklar. Evet, mıhlı. Ahşap kapı, kanatlı kapı.
Kara çorba. Bak ne güzel oldu. Gülme kız. Gülenay niye gülüyorsun?
Yeter abla sen yorulduysan eve git. Cumhur abi arayayım mı?
Yok.
Yorulmadı kız.
Yorulmadım. Ben yorulursam yapmam zaten. Sen demene gerek yok.
Aha.
Yo yo yorulmadı.
Şunlar üst üste koyuyor da çok gülüyorsun ha bak.
Çorbasını nasıl yapacaksınız?
Çorbası da ufak oluyor, daha küçüğü. Pilavı, bundan da çorba oluyor. Ben bundan da yapıyorum.
Çorba için ne atıyorsunuz? Soğan, salça, yağ.
Evet, soğan, salça, yağ.
Ne ayıp ettim kızım?
Çekili mercimek, kara mercimek koyabilirsin hepsinden de.
Hepsini koyuyorsun.
He. Evet, erik ekşisi, bizim buranın erik ekşisi çok güzel yakışıyor buna.
En son pişmeye yakında bu erişteyi aktarıyorsun.
He, beraber pişiyor iki taklada.
Ha.
Tamam, kavrulmuş soğan, salça.
Bu sefer de çok mu saç çivelediniz ne?
Çok güzel oluyor.
Yo yo ısınınca o çabuk alır.
Herhalde yarısı ekmek yarısı erişte olacak bana.
Sağ şey olmaz Sevilay, erişte kesilmedi değil mi? Erişten de kestik.
Aradan çıktı kız.
Aha bak ne güzel oldu değil mi Gülsen Hanım?
Anne şunları kovalamıyorlar.
Zarar vermiyor, kovala.
Ben bir şey demeyecekmişim. Boş boş konuşuyorum.
Tövbe tövbe.
Konuşuyorum.
Aman.
Ben hiç öyle bir şey demedim. Sen uyduruyorsun.
Ay. Öyle denmedi Gülsen Hanım.
Şimdi dövüşecekler.
Bana Kübra talimat veriyor.
Anne bak hele.
Anne konuşma diye. Ha, e çekmesin o da yeter.
<laughs> Çek adam çek. Bizi çek.
Unuttum onu.
Aha bak hele çorbalığıma bak. Çok güldün kız, al da kes hele. Sevilay. Sesimizi de alayım Sevilay da alsın. Baban ara ki gele kız şu ananın yanına.
Ben erişte kesemem.
Niye?
Ben anamların yetiştirdiler.
He, pamuklarda büyüttü.
Kübra'nı da verecektik.
Aha. Değil mi Meltem?
Sevilay abla al.
Evet, güzel oldu, iyi oldu.
O da mı? Uyana.
Yok saç ısınmadı daha.
Uyana.
Kısır mı yapalım?
Saç ısınmadı.
Dolmayı ne zaman yiyeceğiz?
Getir koluyla süre. Ben su almam. Yok. Al.
Sacın altına ekmeği ya da yufkayı yakmasın diye böyle külü ıslatarak sıvıyorlar. Ama şu anda çalışırken bir kısmı döküldü o külün.
Biraz daha su dök. Dök dök.
O nedenle yama yapıyorlar ona.
Nevin teyze istersen şuraları da
İşte o külün katmanı sayesinde ekmek yanmıyor. Yani teflon görevini üstleniyor bu.
ver bir bakayım. Bununla nasıl yapıyorsunuz siz?
He, yavaş yavaş şöyle sür.
Şöyle mi?
He, annem öyle derdi. Ha?
Kalın oldu ama.
Hmm, olsun olsun. Dökülüyor ya. Bir şey olmaz. O irileri dökülür.
Kalın olunca daha çok.
E, ateşe gelen bu küllü taraf oluyor.
Tam şey toz gibi.
Bu yine düşer Nevin teyze, kalın oldu.
Al üstünü zaten alacaksın irilerini. Onlar dökülür. Sür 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 sür. Ha. Of patlıyor. Değil mi? Ama orası yine dökülür değil mi?
Bilmiyorum ki.
Annem daha iyi bilir gelse. Daha patlıyor bak orada dökülür. Niye patlıyor?
Hmm.
Sıcak saç.
Sıcak ya.
Sıcak galiba ondan.
Soğukken olacak.
Hmm.
O tarafa su dökmediniz ama.
Yok yok bir şey olmaz hadi su koyun sürün hiçbir şey olmuyor.
Oraya hiç.
Meltem abla sen biliyor musun?
Ben bilmeyeyim de Fadime annem öyle yapıyor sıcak sıcak bir şey olmuyor.
Az daha kül koyun.
Sür sür sür. Bak hele. Kül getirem.
Kül koy kül.
Dur kül gitti hep zaten. Soğusun kül.
Kül koy sıvaya bir daha.
Şey var patladı sıcak.
Bence bu hiç olmadı. O külügü bu tarafa alıp oradan kullansan Nevin abla.
Anne şu telefonu al.
Şura.
Şuraya da dök Nevin teyze. Al.
Senin senin telefonu.
Ayağına gelmesin.
İyi. İyi yok yine dökülür.
İşimizi görür mü?
Sen aldım telefonu.
Dök herhalde iyi. Bak ama hiç gelmiyor.
Şimdi şey nereye göremiyorum. Şurada da yok mu?
Ha.
Ya. Meltem abla senin yüzünden kameraya.
Kuru şey sanki.
Sıvayıp bak orası açıldı. Sıvayıp yeniden yapsaydık keşke.
Soğutsaydı.
Seni çekmiyorum.
Hı. Çek şu. Çok çok çok.
Düşer bu yine de.
Aa, yufkaların başında şey bekliyor, saç bekliyorlar.
Şey yapardı, sövelerdi. Bu yufkayı çok sövelemez annem.
Nevin abla bak bir kürek, bir, bir kürek daha al gel. Ben telefonu tuvalet verin al.
Al.
Nevin abla o küreği versene bana.
Olmaz.
Halise'nin saçı boş kalsın. Hı? Halise'nin sacını giren o.
Geçer.
Tamam. Hey.
Ben gidip alayım mı?
Yo, ben geçer alırım. Gerek yok bu seslenir bir söz daha
Güzel kurudu bak.
Kurudu da oralar yine olmadı o baş.
kurar. O zamana kadar
Evet.
Yananlar da ora. Oralar yanıyor.
Ora neyse de şura olmamış.
Hı hı.
Nevin abla su koy hele buna.
E, külü çok yok ateş.
Çamur koyun, çamur, çamur.
Hı hı. Au.
Çamur yok ki burada hani ya.
Çamur.
Çamur yok. Çamur koyulmuyor.
Peki şu ocaktan biraz kül alsak?
Hayır konulur çamur.
Orada var mı?
Niye konulmaya bekle?
Kız al al. Söyleyeyim de.
Kimde?
Halise'de. Bu taş da kalsın burada, Fatma abla gelince bir tane daha kurarız şuraya hemen.
Burada yok şey var. Közü de döktüm. Burada yok ateş.
Kül yok.
Yok.
Şuna su koysana Nevin abla.
Buraya simsarların evi derlermiş. Kerpiç evi. Arıcılık yapıyorlarmış.
Ya saçını alabilir miyim?
Böyle sacın altında. Çok kovalarsa.
Şimdi bize mi? Niye aramamış? Okulda mı acaba? Ne zaman geldi?
Şimdi geldi kapının
Nevin teyze,
siz onu bırakın.
Halise ablanınkini söveleyem. Sövesi düşmüş.
He.
Gülenay telefonumu versene kızım bir.
Onun orada son külü de var. Ben onu söverim.
İyi tamam. Gerek oraya.
Orada mı yapalım?
Ama bunun sövesi tamam ha.
Yok, Bahar Hoca'yı arayla.
Emin misin? He eminim.
O zaman onu koyalım.
Tabii koyun daha şey değil. Sövesi tamam. Bunun sıcağı bile gitmiş.
Nevin teyze ne olursun elin yanıyor.
Yo yo sıcağı bile gitmiş.
Yok.
Şeyini verelim. Ee, şu külü versene şurayı versene.
Üstüne kül. Dur Halise'nin orada şey var, kül var.
Kül var mı? Aha şu bir kürek al gel.
Yani bir kürek alan vereyim.
Anne. Bu kalın da aha tamam. Yani.
O hamur orada durduğu yerde ya.
Tamam. Börek yedi.